Evet arkadaşlar, e, tekrardan merhaba. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bugün MAKIM inceleyeceğiz günlük periyotta. Öncelikle günlük periyotta inceleyeceğimiz Makim'in e, ilk başta halka arz olduktan sonraki gördüğü tepeye kadar bir Fibonacci düzeltmesi çekiyoruz. Genellikle zirveden sonra sıfır ellilerden bir dönüş beklenir. Eğer dönüş gelmezse sıfır ellilerden sıfır altmış altı yüz on sekize doğru bir tepki bölgesi beklenir. sıfır elli burada çalışmış. Gördüğünüz gibi sıfır elli burada güzelce çalışmış. Bir tepki almış. Burada bize nasıl bir yol haritası çizebiliriz? Ee, ne olabilir? Ona bakacağız. Öncelikle düşüşün sonlandığı yerden bir trend çizdiğimizde ve daha önceki videoda söyledim, en az iki temas gerektirdiği noktalarda ki burada çok fazla temas etmiş. Artı düşüşten sonraki zirvelerde veya da gördüğü en zirveden ilk attığı mum, burada artık tamamen kendimize bakacağız. Çünkü nereyi çok direnç olarak kullanmış, nereyi kullanmamış. Şu anda şöyle bir çizdiğimizde çok fazla bir direnç olarak kullandığı bölge yok ama şurası, şu bölge burayı kullanmış. Burayı kabul edersek kendimizi güvene almış oluruz. Yani şimdi bunu yapmak kolay. Burayı da yapalım. Burayı kullanmış çünkü şu an düş, düşmüş, kalkmış, altında seyrediyor gibi. Ama şu şekilde yaptığımızda kendimizi daha çok güvene almış oluruz. Hatta benim çalışma prensiplerinden bir tanesi, bir de buna gördüğü zirveden düştükten sonra iğne attığı nokta olan yer. Zaten grafiklerimde görüyorsunuzdur. Bunu denerim. Ee, bilerek yapıyorum bunu. Çünkü bir sonrakinde üsttekini kullanmaya kalkarsa, ki biz bilmiyoruz oyuncuların ne düşündüğünü, üst tarafı kullanmaya kalkarsa bu şekilde burası bizim için bir direnç bölgesi olur ki nitekim aynı bölge zaten Fibo'da da on yedi otuza denk geliyor. Zaten on yedi otuzda Fibo seviyemiz.
Artı mavi yapalım bunu ki yol gösterici olsun. İkinci yakın direnç noktamız on altı yirmi dokuz. Tam yapalım şöyle on altı otuz iki. Bunu genişlettiğimde daha güzel bilgiler verebilir. Şöyle yapalım. Hani biz Fibo'ya değmesini bekleriz. Değmez. O konuda, e, sıkıntıya girmeyelim. Artı bir de destek olarak baktığımızda bu formasyon diyebiliriz, trend diyebiliriz. Bunun desteğinde de on beş on dört bizim için kritik bir rakam. Zaten hareketli ortalamalara baktığımızda on altı sıfır beş Bollinger Orta bandı, on beş on altı elli günlük hızlı hareketli ortalama E M A elli dediğimiz on beş sıfır sekizde e, basit hareketli ortalama elli günlük. Yeşiller biliyorsunuz elli günlük hareketli ortalama. Nitekim trend de zaten bize formasyonda on beş on dört altında stop gerektirir diyor. Hani kendini tolere edecek olan bir yatırımcı on beş sıfır sekize kadar kendini belki tolere etmek için bekleyebilir. Hani teknikçi avı dediğimiz, e, bir şey söz konusuysa. Artı, artı aynı zamanda, e, yüksel zirveden sonraki dibe bir Fibo çektiğimizde şöyle yapalım. Bir Fibo çektiğimizde gördüğü dibi ilk, ilk Fibo'yu silelim. İlk Fibo, Fibo'yu silelim buradan. Bu da bize ileri olası bir yukarı tepkide ileriye hedefi verir. Şöyle baktığımızda şu an için on beş yetmiş üçü zaten iyi kullanıyor. on beş yetmiş üçten tepkileri almış daha önce. Ama on altı elli sekizi bir türlü geçememiş. Burada da bunu görüyoruz. Burada da genellikle düştükten sonra, e, sıfır böl-, bölgesinden sıfır elli ve sıfır altı yüz on sekiz bizim için hedef olur. Şöyle baktığımızda yatay direnç olarak gördüğümüzde zaten bir on altı seksen dört şurada bir yatay direncimiz var. Bakın şöyle bakıyoruz. Burayı kullanmış mı? Şurada çok kullanmış. on altı doksanı kullanmış daha önceden. Dirençlerimiz neydi? Maviydi.
Yine aynı şekilde destek olarak baktığımızda mumların çubuk iğnelerini, çubuklarını da alıyorum ben. Hem destek hem de direnç olarak kullanmış olduğunu yerler daha da önemli oluyor benim için. Bu da on altı otuz iki, on altı otuz dört tarafı yapıyor zaten. Nitekim o da formasyonda bizim için zaten önemli. Orası da bir direncimiz oluyor şu an için. Şöyle baktığımızda stokastik R S I, e, günlük periyotta diplerde bir tepki vermesi beklenebilir. R S I'da şu an için elli üçlerde elli bölgesinden bir tepkiyle tekrardan bir direnç denemesi yapabilir diye bizi adlandırıyoruz. Artı, e, şöyle bir para giriş çıkışlarına bakalım. Negatif bölgede para girişi, sıfır altında para akışı e, bir alımlı değişebilir. Fisher'ı kullanırım. Fisher artık yavaş yavaş tepki yerine doğru geliyor. Daha dönüş vermemiş. Yine aynı zamanda bir M A C D D M A'ya daha günlük periyotta çok bir şey fark ettirmez. Hani baktığımızda Ichimoku daha tam oturmamıştır bunda ama an, kırmızı ana trend, Ichimoku ana hattı, e, beyazlı dönüşüm hattı olarak kullanıyorum ben bunu. Nitekim daha önceki videoda anlattım. Beyaz kırmızıyı kestiği anda bize Ichimoku al sinyali üretir. Bakın on dört kırk dokuzda bir al sinyali üretmiş ve hala da al sinyali olarak devam ediyor. Yani bir kesme yok. Ama, e, genellikle hem de Ichimoku'yu tanıtmış olalım burada. Dönüşüm hattı yataya bağladığında ve ana hat yataya bağladığında hissenin fiyatı Ichimoku'nun dönüşüm hattı veya da, e, ana hattına gelmesi beklenir. Yani hisseyi oraya çekmesi beklenir. E, bununla ilgili değişik bir sürü örnekler var. E, daha sonraki videolarımda bunu yazarım. Şu anda bunda bir sıkışma görünüyor. Zamansallığa göre de küçük üçgende yirmi Eylül'lere, yirmi iki Eylül'lere denk geliyor. Büyük üçgende de Ekim'in ilk haftasına doğru denk geliyor. Şu an için buna söyleyebileceğimiz, on altı otuz iki üstünde kapanışlarda, ümitler yeşerir. Zaten on altı sıfır beş Bollinger orta bandı bizim için güzel bir, e, seviye. Altta da on beş on dört, on beş on altı şu an için sağlam bir destek olarak gözüküyor. Şöyle baktığımızda benim kullandığım bazı osilatör ve indikatörlerde işte volume R S I kullanırım bunu da.
Ee, üstüne E M A ekledim ben bunun. sekiz günlük hareketli ortalama. Yani hacimin sekiz günlük hareketli ortalamasının üstüne attığı dönemler, mesela buralarda sekiz günlük hareketli hacimin alıcılı mı satıcılı mı olduğu yeşil veya da kırmızı olarak çıkıyor. Bir de R S, bunun R S I ile ölçüşüyoruz. R S I ile ölçtüğümüzde de, e, aşırı alım bölgesi dediğimiz, şöyle bir tane göstereyim. Aşırı alım bölgesi dediğimiz, mesela bir R S I açalım. Bakın arkadaşlar, aşırı alım bölgesi, yani bizim için aslında sat sinyalinin üreteceği bölge. R S I yetmiş üstü. Ben yetmiş otuz kullanıyorum. Bazıları seksen yirmi kullanıyor. Ben daha çok yetmiş otuz kullanmaktan memnunum. Turuncu olarak gösteriyor. Ee, eğer R S I otuz altına düştüğünde de mavi olarak gösteriyor burayı. Bize de bir ufaktan sadece o indikatörü, e, osilatörleri, indikatörleri, göstergeleri kullananlar için de bir al sat sinyali oluşturuyor. Gün içinde daha çok, e, R S, R S I combo dediğimiz R S I, stoka, R S I ve stokastik R S I'yi üst üste bindiren. Aslında sadece stokastik R S I yeterli ama ben R S I'yi de burada görmek istiyorum. O yüzden bu şekilde kullanıyorum. Gün içinde baktığımızda, e, bunu değişik periyotlardan ayarlayabiliriz. Günlük, dört saatlik, e, saatlik tarzında. Mesela dört saatlikte de şu an dipte bir bizim için, e, sinyal vermiş olabiliyor. Ben günlük periyoda gene çevireyim. Çünkü ben günlük çalışıyorum. Şöyle baktığımızda da, uzaktan baktığımızda böyle bir görüntü var. Ee, bizim için önemli olan başka göstergelerden, e, M A C D E M A kullanmamın sebebi daha önceden sinyal vermesi. M A C D ise, e, o da şurada Moving, Moving Average Convergence Divergence dediği. M A C D ise daha geç sinyal veriyor. Ama M A C D E M A daha erken sinyaller veriyor. Sonra size burada gösterebileceğim, hani yapabileceğimiz Cross, bunu kullanabilirsiniz. Ee, ben yirmi ve elli günlük hareket etmez. Bir de Silver Cross, Golden Cross'ları belli eder. Belki burada çok bir şey ifade etmez. Çünkü bu yeni halka arz. Ama dört saatlikte baktığımızda bakın burada bir Silver Cross vermiş. Bakın burada bir Silver Cross vermiş. dört saatlikte bize böyle şeyler verebilir. E, Silver Cross'ta Golden Cross açıklamasını daha önceden yapmıştık. yirmi günlük hareketli ortalama elli günlük hareketli ortalamayı keserse yukarı bizim için Silver Cross elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı doğru keserse de bir Golden Cross'tur. E, ki Golden Cross e, güzel e, lanse edilir. Şimdi alt destekleri bu hisse için şöyle bakalım. E, şuralarda gap bırakmış ama halka arz olduğu için yani bir en son tarafta gapı var. Öbür türlü bir sıkıntı olmuyor. Tabii bunlara baktığımızda takaslarına da bakmak bizim için aslında önem arz ediyor. Takaslar da önemli. Artı e, şöyle neye bakabiliriz? Burada bir sinyal yok. V T O'yu bazen yol gösterici olarak kullanabilirsiniz. Mesela <coughs> özür dilerim. Mesela on altı altmış üçlerde V T O bir sat sinyali üretmiş. Oysa ki bir gün önce, şey iki gün önce bir al sinyali üretmiş ama ardından hemen sat sinyali. Yani burada bunu uysan burada satacaksın ve hala bir al sinyali yok. Yani hissede gözle görülür önemli bir şu an için e, önemli bir denge. Şu an patlayacak dediğimiz bir nokta yok. Bizim için burada tamamen artık grafikteki destek ve direnç aynı zamanda Fibo seviyeleri önemli olacak. Yani burada izleyeceğimiz alt nokta on beş yetmiş üç şu an için ki aşağıda bir on beş on altı desteğimiz var. Yukarıda da on altı otuz iki, on altı sıfır beş ve on altı otuz iki önemli. on altı sıfır beş şu an için hem E M A dokuza denk geliyor. Açık mavi E M A dokuz olarak kullanıyorum. Hem de Bollinger orta bandı dediğimiz M A yirmi günlük ortalamaya denk geliyor. on altı sıfır beş burada kritik bir konuma geçmiş. Evet, şimdi diyebilirsiniz ki hocam Bollinger'i niye göstermiyorsun? Bollinger'i gösterebilirim. Artık ben ezberlediğim için çok şey yapmıyorum. Klasik kullanıyorum zaten. Böyle bant genişliğine bakabiliriz burada. Evet, burada bir daralma yapıyor. Şuradaki bölgedeki gibi bir daralmayla Bollinger orta bandını üstüne atıp genişletirse yukarı doğru kırması beklenebilir. Şu an için Bollinger orta bandı da on beş sıfır sekiz, yani Bollinger bandımızda on beş sıfır sekiz ile on yedi sıfır iki arasında, on altı sıfır beşte orta noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Ee, Bollinger'i kapatıyorum.
Bir Bollinger orta bandında bizim için önemli bir, e, gösterge. Benim için öyle hiç olmazsa. Otomatik pivot noktaları var. Bunu tıkladığınızda size otomatik pivot noktaları veriyor. Bunu kendinizi tamamen ayar, kendi kendinize ayarlayabiliyorsunuz. Burada bize neler vermiş? Yakın olanlara bakalım ilk başta. Pardon. Yakın olanlara bakalım. Solda değil sağda göstersin. Burada da on beş seksen beş. Yukarıda da on yedi altmış altı. Yani pivot noktası on beş seksen beş göstermiş. E, direnç noktası da on yedi altmış altı. Arada da bir direnci var. O da on altı altmış iki. Zaten oraya çok çok defa çarpmış gördüğünüz gibi. Aynı zamanda on altı elli sekiz zaten bir Fibonacci direncimiz şu anda seviyemiz. Başka size burada göstereceğim, e, formasyonlara bakabiliriz. Formasyon olarak bir şey buna söylemek söz konusu değil şu anda. Çünkü yeni halka arz. Ama bir dört saatlikte şöyle bir baktığımızda dört saatlikte baktığımızda bir üçgen formasyonu, bir kama üçgen dediğimiz bir formasyon var. Artı e, şöyle birazcık yakınlaştırıp uzaklaştırıyorum ki görünme açısı sağlasın diye. Şu an için herhangi bir şey göstermiyor. Şu an için bu üçgenin kırılımlarını, alt ve üst kırılımlarını takip etmemiz gerekiyor. Makim için söyleyebileceklerim bunlar. Para giriş çıkışlarına baktık. E, Chainlink'in money dediğimiz e, C C I'ye de bakabiliriz. Evet. Bunun üstüne e, değerli hocalarımız yapmış. Ben de onların yaptığını kullanıyorum. sekiz günlük E M A kullandım. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Artı yirmi günlük para akışı. sekiz günlük E M A şu an için yirmi günlüğün para akışının altında seyrediyor. Bu indikatör göstergede şöyle e, genellikle eksi yüz ile eksi iki yüz bölgesinde bize e, artık tepki vermesi gerektiğini anlatır. Yukarıda da artık satış vermesi gerektiğini ki üç yüz sekizlere kadar çıkmış. Şimdi bakalım üç yüz sekize çıktığı yer neresi? Gördüğünüz gibi şu bölgeler. Yani on yedi yirmi dörtlerde zaten bir sat sinyali üretmiş. Nitekim eğer ki benim kullandığım gibi üstüne bir de E M A koyarsanız e, gene aynı bölgelerde, hadi en fazla on altı altmışlarda sat sinyali ürettiği gözüküyor. Kesin için geliyor çünkü artık tamamen bunda bir para çıkışı var diyebiliyoruz. Makim'de anlatacaklarım bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Ee, zaman buldukça böyle hem indikatörleri hem de osilatörleri göstere göstere hisse analizleri yapmaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlar diliyorum.